Edalı Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sadece elde, makine olmadan ekşi mayalı ekmek nasıl yapılır tüm detaylarıyla size anlatacağım. Tarifini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. İhtiyacımız olan malzemeler. Öncelikle tabii ki tartımızı kullanıyoruz. Tüm malzemeleri tartıyla gramajlarını ölçerek kullanacağız. Burada 340 milim içme suyuna ihtiyacım var. Bir ekmeklik hamur yapacağız. Tarifi isterseniz 2-3 katına çıkartabilirsiniz. Evet, 340 milim su kullandık. 100 gram çavdar ekşi mayası kullandım. Başka tam buğday veyahut da kara kılçık herhangi bir ekşi maya da olabilir. Ben çavdar ekşi mayasını kullanıyorum daha dayanıklı olduğu için. 100 gram önceden beslediğim oda ısısına kadar kabardı 2-3 saat sonrasında çavdar ekşi mayasını kullanıyorum. Ekşi maya nasıl yapılır onun hakkındaki bu bilgileri hemen ekranın sağ köşesinde i butonlarına basarak bulabilirsiniz. Ekşi maya ile suyu karıştırıyorum şu anda. Elde yapacağım için birazcık karışmasında fayda var. Ön işlem olarak işimi kolaylaştıracak çırpma işlemi. Burada 400 gram beyaz ekmeklik un kullandım. Ve daha besleyici, lezzetli olması adına 100 gram da tam buğday unu ilave ediyorum. Toplamda 500 gram un ilave etmiş olduk. Şimdi öncelikle bir kaşıkla karıştırıyorum. Hamuru güzelce. Artık kaşıkla karıştırmam zorlaşınca elde yoğurmaya başlayacağım. Evet, artık kaşığımı temizleyip elde yoğurmaya başlıyorum. Evet, yavaş yavaş elimle yoğurmaya başlayacağım. Yaklaşık bir 5-10 dakikayı bulabilir. Çok iyi yoğurmak gerekiyor. Makinede de olsa yine 10 dakikayı buluyor karıştırmamız. Biraz kenarlarını temizliyorum. Bütün unları alıyorum. İyice. Hafif elime yapışıyor bu arada. Ama sorun değil. Yoğurmaya devam ediyorum. Dediğim gibi yaklaşık 10 dakika kadar yoğurmaya devam edeceğim.
İçten dışarıya doğru, dıştan içeriye doğru hamuru katlar vaziyette yoğuruyorum. Yoğurma işlemimiz şu anda durdu. Hamuru yarım saat dinlendiriyoruz. Evet, hamuru dinlendirdikten sonra artık tuzunu ilave edeceğiz. Tuz, zeytinyağı ve biraz çok az da su ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi hamur kendini bıraktı, gluten ortaya çıktı. Burada 10 gram tuzum var. 1 yemek kaşığı zeytinyağı. Yine 1 yemek kaşığı kadar, yaklaşık 10-15 gram kadar da içme suyu ilave ediyorum ki yoğurmam biraz daha kolaylaşsın. Yine dıştan içeriye doğru hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi tuzu ilave ettikçe hamurum daha da bir toparlanmaya başladı, sıkılaşmaya başladı. Evet, gittikçe önce hamuru çözüyor, daha sonra da çok güzel toparlıyor. Tuzun böyle bir özelliği var. Mümkünse eğer rafine edilmemiş deniz tuzu veyahut da kaya tuzu kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi elimi bir mikser gibi baş parmağımı açarak elimi mikser gibi bir el kancası yaparak hamurumu yoğuruyorum. Bu arada kenarlarındaki hamurları da topluyorum. Mutlaka elimin yanında bir sprey su olsun. Arada hamurum ele yapışıyor. O yüzden suyla beraber onu çözüyorum. Tekrar dediğim gibi el kancası yaparak bakınız hamur nasıl kendini toparlamaya başladı. Biraz yorucu bir işlem ancak zamanla alışıyorsunuz. Yaklaşık 3-4 dakika kadar bu şekilde yaparsanız hamurunuz pürüzsüz ve artık böyle bayağı sıkılaşmış, toplanmış bir hamur olacak.
Görün diye buraları kesmedim arkadaşlar. Buralar çünkü çok önemli detaylar. Hamurumuzu yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum yoğurdukça çok güzel ele yapışmadı, ele yapışmayan kıvama gelen bir hamur olmaya başladı. Bu yöntem gerçekten bu ekşi mayalı ekmek yapımında çok etkilidir. Son bir kere daha hamurumuzu güzelce yoğuralım. Hamurun gözenekli, elastikli ve yumuşacık olmasında bu yöntem çok etkilidir. Bunu atlamayalım lütfen. Evet. Hamurum gördüğünüz gibi ele yapışmaya artık bırakıyor. Artık ele yapışmayan bir kıvam olmaya başladı. Bu aşamada yaklaşık biz toplamda 10 dakika kadar hamurumuzu yoğurduk. Sıradaki yöntemimiz de slap and fold yöntemi, yani vur ve katla yöntemidir. Bu da Fransız ekmekçileri tarafından geliştirilmiş bir yöntemdir. Şöyle yapılıyor. Hamuru parmak uçlarıyla yerden 15-20 santim kadar yukarıya kaldırıyoruz. Hamurun aşağıya sarkan tarafını yere vurup üstüne katlayarak yapıyoruz. Şekildeki gibi hızlı yapılan bir yöntemdir. Yavaş değil. Zaten yaptıkça eliniz alışacaktır. Oldukça etkili bir yöntem. Hamura bayağı esneklik kazandırıyor.
Şimdi hamurumuzu artık dinlendirmek için kabına geri alacağım. Üzerine temiz bir bezle örterek oda sıcaklığında 45 dakika dinlendiriyoruz. Ve hafif elimle yapışmaması adına kenarlarına birazcık zeytinyağı ilave ediyorum. Tekrar elimi bir mikser gibi, el mikser kancası gibi kullanarak, bu el kancası gördüğünüz gibi baş parmağım hariç dört parmağımı birleştirerek mikser gibi kullanarak hamuru yoğurmaya başlayacağım. Bunu da yaklaşık 3-4 dakika kadar yapacağım. Gördüğünüz gibi yaptıkça toparlanıyor. Hamur nasıl kıvama geldi? Evet, şimdi de hamurumuzu tekrar oda sıcaklığında 45 dakika dinlendiriyoruz. Bundan sonra yapacağımız işlem birinci katlama olacak. Elime yapışmaması için tekrar elimi zeytinyağlıyorum. Veya herhangi bir yağ kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir köşesi bir kenarından alarak iyice esnemiş, gluten ortaya çıkmış. Çok güzel. Birinci katlama yapıldı bir kenardan. Toplamda 4 kere 4 kenarını katlayacağım. İkinci kenar. Evet. Üçüncü kenarım ve son olarak dördüncü kenarımı da yapacağım. Bu tarifin her aşamalarını videoda kaydettim. Kesinlikle atlama yapmadım ki elde yapacak olanlar için gerçekten bilgilendirme amaçlı olsun. Tekrar kapatıyoruz. Oda sıcaklığında ikinci katlamamızı yapacağız. Gördüğünüzde her katlama sonucunda hamur daha da dinlenmiş, daha güzelleşiyor. Tekrar bir kenarından başlayıp açıyorum, hafif katlıyorum.
Toplamda arkadaşlar 3 katlama yapmanız yeterlidir. Her katlamanın arası 1 saat de olabilir, yarım saat de olabilir. Ama ben genellikle kendime ayarladığım için 45 dakika uyguluyorum. Şimdi son katlamamıza geçiyoruz. Evet. Son kenarımızı da katladıktan sonra 3. katlamamızı bitirmiş oluyoruz. Hamurumuzu son şeklini vermek için dinlendiriyoruz. Evet. Artık tezgahıma alacağım. Kenarlarında biraz yapıştığı için spatula yardımıyla kazıdım ve biraz unla tezgaha yapışmaması için ters çeviriyorum. Evet. Verdiğim ölçülerle gerçekten çok güzel bir hamur elde edeceksiniz. Yine söylüyorum, her zamanki videolarımda hep olduğu gibi her unun su kaldırma miktarı farklı. Dolayısıyla verdiğim ölçülerde böyle birazcık 10-20 gram veya 20-30 gramlık su miktarını azaltabilirsiniz veya arttırabilirsiniz. Yaptıkça eliniz alışacaktır. Korkmayın. Her bir yapıştan mutlaka öğreneceğiniz çok şey olacaktır. O yüzden ekşi mayalı ekmek yapmaya devam edin. Şimdi hamurum tezgahıma aldım. Gördüğünüz gibi bir dikdörtgen bir form vermeye çalıştım. Havalandırıyorum birazcık daha. Esnetiyorum hamurumu. Şimdi katlama yapacağız. Son şeklini vereceğiz. Evet, üst kısmını katladım. Alt kısmından da katlıyorum. Sıkıştırıyorum ellerimle. Ve kulaklarını tekrar içeriye doğru çekiyorum. Bir zarf gibi adeta. Yan taraftaki kulaklarından çekerek sıkıştırıyorum.
İlikliyormuş gibi. Gördüğünüz gibi şimdi en alttaki hamuru yukarı doğru kapatıyoruz. Şimdi hamurumun o dikiş yerlerini kapattığım yerlerin açılmaması için adeta kilitliyormuş gibi spatula ile hamurumu sıkıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu kullanat bonelerden kullanıyorum. Çok rahat oluyor onlar. O hafif unladıktan sonra içine hamurumu yerleştirdim ve hamurun üzerinde kabuk bağlamaması için unluyoruz. Ve temiz bir bez koyuyorum. 12 ile 16 saat kadar buzdolabında o yoğurt koyduğumuz yerde mayalandırıyoruz. Daha sonra bu sırada şimdi pişirme işlemine geçiyoruz. Önceden döküm tenceremizi ısıtmamız gerekiyor. Sıcak döküm tencereye koyacağız. Ve buzdolabında beklettiğim, yaklaşık 16 saat kadar beklettiğim hamurum hazır. Üzerine hafif unluyorum ki çizik atmam gerekiyor. Çünkü kontrollü bir şekilde kabarmasını istiyorum. Çizik atmadan önce fazla unlarını alalım. Her tarafını unlayalım. Hamurum hazır. Döküm tencerem sıcak. Şimdi içine yerleştirip kapağını kapatıyorum. Ekranda gördüğünüz gibi pişirme talimatlarına uyarak ekmeğimizi pişireceğiz. Yalnız ek olarak fırınımızın içerisinde yanmaz bir kabın içinde bir kaynar su bulunduralım. Su devamlı orada bulunsun. Bunun amacı da ekmeğin daha gözenekli, daha yumuşak ve kolay kabarması içindir. Ve tamamen el yapımı, makine kullanmadan yaptığımız ekşi mayalı ekmeğimiz hazır. Biraz sıcak ama arkasına vurduğumuzda tok bir ses çıkıyorsa ekmek zaten olmuş demektir. Biraz soğuduktan sonra ekmeğimi keseceğim. Gördüğünüz gibi nefis görünüyor. Yaklaşık 2 saat kadar oda sıcaklığında soğuduktan sonra ekmeği kesebiliriz. Aslında biraz daha dinlenmeye ihtiyacı var ama size göstermek için kesmek istiyorum.
Çok güzel görünüyor. Mutlaka siz de deneyin arkadaşlar. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Siz de elde yapabilirsiniz. Hatta yeni başlayanlar için güzel bir seçenek olabilir. Evet, işte el yapımı ekmeğin iç dokusu. Gösterdiğim talimatlara, püf noktalarına uyarak siz de elde ekşi mayalı ekmek yapabilirsiniz. Şimdi de ekmeği dilimleyerek size iç dokusunu göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi hafif nemli bir dokuya sahip olacaktır. Tel tel ayrılıyor. Pamuk gibi bir ekmek oldu. Yumuşacık, hem de gevrek dışı. Dışı gevrek, içi yumuşacık bir ekmek yaptık. Hem de tamamen el yapımı. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Mümkün olduğunca cevaplamaya çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayınız. Sevgiyle ve üretken kalın.